Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün ne pişireyim ne pişireyim derken biraz elimde parça tavuğum var arkadaşlar. Bayağı bir büyük boy. 4 patatesim var. 2 adet kuru soğanım var. Şurada 4 tane yeşil biberim, 7 tane de domatesim var. Patates yemeği yapayım etli dedim arkadaşlar. Yanına ne yapayım bilmiyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Hayatınız güzel geçiyordur inşallah. Ben bu ara pek video çekmiyorum. Çektiklerim izlensin hele bir diyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi düğmeye bastım bakalım. Ne yapayım, ne pişireyim, ne pişireyim ben de şaşırıyorum arkadaşlar. Yanına da bir salata yaparız. Bunun yanına makarna da güzel olur. Aa, patatesin ortasına bak. Makarna güzel olur arkadaşlar. Patatesimin ortası bozuk çıktı. Yarısını kurtardım. Evet işte arkadaşlar. Bugün biraz terasın yeşil halısını yıkadım arkadaşlar. Yoruldum. Olduğu yerde yıkadık vallahi. Halı flex ya. Benim süpürgemin de su çekme özelliği var. Halı yıkama makinesi ya. Hem ev süpürebiliyorum hem de halı yıkayabiliyorum. Islak suyu çekiyor yani. Yıkadık oğlum da makineyle çekti arkadaşlar.
Aa, kurudu vallahi. Ondan sonra da evleri sildim, süpürdüm. Biraz dedim uyuyayım dedim. Kedişkolarım beni uyutmadı. Anneleri yine bıraktı gitti. Aşağı gitti, eş istedi. Biz de aşağı bıraktık. Benimle oynamak istiyorlar. Annelerini arıyorlar. Çok küçükler daha. Uykum kaçtı, kalktım. Ecik el işi yapıyordum. Aha saat 6 oldu arkadaşlar. Kalkayım da dedim yemeğimi yapayım. Oğlumla biraz gezmeye gideyim dedim. Yürüyüş neyi yaparız. Yemeğimi pişireyim de. Evet, patatesimi doğradım arkadaşlar. Yeşil biberle domatesli güzel olur. Evet arkadaşlar, soğanım, biberim kavruluyor. Şimdi domatesimi ilave ediyorum. Etimle beraber iyice bir hepsi bir sotelensin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimi, domatesimi doğradım. Soğanımı, yeşil biberimi de doğradım. Tavuklarımı da parçaladım. Şimdi tenceremin altını yakıyorum. Az bir şey sıvı yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Etim yağlı olduğu için. Parça tavuklardan arkadaşlar patlıcan yemeği çok güzel oluyor. Patlıcan yemeğine parça et çok yakışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi etlerim iyice sotelendi. Domates biberle beraber. Ben hemen hemen az oldu. Bir yemek kaşığı da kendi yapmış olduğum salça. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı da acı biber ilave ediyorum. Patateslerimi de ilave ettim arkadaşlar. Evet, şimdi suyunu ağzını kapatacağım, pişmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, et tavuklu patates yemeğim pişerken makarna demiştim ama meyhane pilavı yapacağım arkadaşlar. 2 tane kuru soğan doğradım. 4 tane yeşil biber ince ince kıydım. Bizim evde pilav çok tüketildiği için tercihim pilav oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pilavımın malzemesi kavrulana kadar hemen ben de bir salata yapayım. Çok güzel. Domateslerimin biraz daha kavrulmasını istiyorum. İnce ince domateslerimi de doğruyorum. Yeni böyle küçük küçük domatesler çıkmış arkadaşlar. Gerçekten yemeği de salatası da çok lezzetli oluyor. Evet, domateslerimi de ilave ettim. Hemen pilavımın domatesini ilave ediyorum. 2 adet yeşil biberim.
Bir adet salatalık pijama şeklinde zarlarını alalım, kabuklarını. Salatalıklarım pek lezzetli değil. Geçen hafta aldığım salatalığım çok lezzetliydi. Kabağa benziyor aynı arkadaşlar. Çok pahalıya aldım ama hiç lezzetini bulamadım arkadaşlar. Evet. İnce ince bunu da doğradım arkadaşlar. Bunun içine ne yakışır? Kuru soğan. Hemen kuru soğanlarımızı soyalım. Kusura bakmayın, aklıma gelmedi, hazırlamadım. 3 tane işi birden yapıyorum arkadaşlar. Hem patates yemeğini yaptım. Hem meyhane pilavını koydum. Hem salata yapıyorum. O yönden kusura bakmayın. Evet. Pilavımızı bir kontrol edelim. Hemen salatamıza geri dönüyoruz. Soğanımı piyazlık doğrayacağım arkadaşlar. Ben öyle çok seviyorum. Evet, soğanlarımı da ilave ediyorum. Salatam hazırdır.
Evet, sizleri pilavımın başına geri götüreyim arkadaşlar. Pilavımı biraz 1,5 kaşık tuz ilave ettim. Yarım tatlı kaşığı da karabiber. Evet, şimdi bulgurumu ilave ediyorum. Hemen hemen 2 çorba kasesi arkadaşlar. Benim evde pilav çok yeniyor. Biraz da ertesi güne kalmasını istiyorum. Kalmaz ama kalmasını istiyorum. Evet, iyice kavuruyoruz arkadaşlar. Çaydanlıkta da sıcak suyum kaynıyor. Bulguru ne kadar kavurursanız pilavınız o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Sıcak suyu ilave ettiğiniz zaman coş deyince o pilav çok lezzetli olur. Tabii ki benim elim çok lezzetli. O ayrı bir konu.
Evet arkadaşlar, yeterince kavrulduğunu düşünüyorum. Suyum da burada biraz kaynadı. Altında kısıyorum. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Sesi az duydunuz. Sıcak suyum tam kaynamadı arkadaşlar. Evet. Sofrada görüşelim. Evet arkadaşlar. Salatam harika gözüküyor her zamanki gibi. Meyhane pilavım da pişti. Çok lezzetli, görüntü olarak çok güzel. Tavuklu patates yemeğim de harika oldu. Yanına yine bahçeden soğukluğumuz, dereotumuz, kıvırcığımız. Daha ne olsun, afiyet olsun.